Bir daha bu çocuk gelmeyecek.
Tövbe tövbe.
Seni çok seviyorum abi, siliyorum.
Tamam tamam kardeş.
Tamam. Her şey bitmiştir.
Bak.
Eniştemi dinliyoruz.
Amcacığım sana gelsin bu. Allah razı olsun. Sağ olasın. Hasan abim hoş geldin.
Almanya Fatihi Sefer Altındiş için gelsin, hadi bakalım. Hasan Öksüz, Hasan abi için de gelsin özellikle.
Tabi Hasan abimiz.
Hasan abi çık gel, konum atalım sana. Sen seversin.
Ama rakımız eksik abi. Bir yüzlük rakı iyi olur. Özgür abiyle beraber gelebilirsiniz.
Vallahi gelsin Hasan abi. Sefer amcamız gelemedi de Hasan abi gelsin vallahi.
Aynen.
Kardeşim beş dakika arayayım mı seni? Hemen arıyorum. Hemen arıyorum. Instagram'ıma gir acil canlı yayınıma.
Erik gözlüm şimdi nerelerdesin?
Amcaoğlu hoş geldin.
Yerini kimseler dolduramıyor. Dünyanın da güzeli hep benim olsa, çirkin soysuz yerini kimseler dolduramıyor. Ah ben eller kandıramıyor oy oy oy. Dünyanın da güzel hep benim olsa, çirkin soysuz yerini kimseler dolduramıyor. Ah beni eller kandıramıyor oy oy oy. Sefer amca ve Hasan abim için geldi. Bu parçada Seyfettin Hain Kayınçoma gelsin.
Eyvallah.
Namlu değdi bağrıma, elim düştü yanıma. Dur vurma diyemedim, düştüm ölüm ağına. Namlu değdi bağrıma, elim düştü yanıma. Dur vurma diyemedim, ölüm geldi yanıma.
Ah anam ah anama, dayanamam anama, acısı kesilirdi, eli değse yarama. Hadi Seyfo.
Ah anam ah anama, dayanamam anama, acısı kesilirdi, eli değse yarama.
Abi çık abi.
Vur mezarcı kazmayı, mezarım derin olsun. Beni vuran kardeşim, bu dünya senin olsun.
Vur kazmayı mezarcı, mezarım derin olsun. Beni vuran kardeşim, al bu dünya senin olsun.
Ah anam ah anama, dayanamam anama, acısı kesilirdi, eli değse yarama.
Ah anam ah anam, dayanamam anama, acısı kesilirdi, eli değse yarama.
Vay.
Abi ağzına sağlık.
Eyvallah, selam olsun herkese. Eyvallah.
Ağzına yüreğine sağlık enişte.
Bak gülmedim, gördün değil mi? Bu neden?